Kim, kiminle, nerede görüntülendi, hangi manşetler haberleri süsledi? Şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
İstanbul gecelerinde kim kiminle, neredeyse gazete magazin de orada.
Neden Kozyatağı'ndayız diyeceksin.
Kışın denize girmeyi daha gerçek buluyorum.
Bomba itiraflar, olay haberler, şok görüntüler geliyor.
Zor sorular sormayayım. Hani ben
Deniz Seki'yi ağlatan, röportajı bitiren soru.
Ne olur ağlatma beni.
Aleyna Tilki açtı bayramlık ağzını.
Daha benim dans etmiş halimi izlemediniz yani.
Sosyal medyadaki cesur ve iddialı danslarını soranlara Aleyna Tilki'den olay cevaplar.
Çok konuşuyorlar.
Yılbaşı gecesi ne kadar kazanacaksınız sorusu Defne Samyeli'yi çılgına çevirdi.
Bu nasıl bir soru?
Azra Akın'a vatandaşlardan gelen münasebetsiz soru gerginliği.
O soru sorulmaz.
Pop dünyasının Şirinler Köyü'nden fırlayıp gelen popçusu Zeynep Bastık'la çok özel dakikalar, itiraflar.
Böyle bir insan durup düşününce anlıyor.
Seviyorum işte, var mı diyeceğin dedi, yeni aşkını haykırdı.
Çok güzel, çok şeker. Mutluyum, keyfim yerinde.
Ve Dalkılıç Murat İngiliz aşkıyla ortaya çıktı.
Allah aşkına yağmurlu Cuma günü. Cuma günü konuşalım da.
Azra Akın, yakın zaman gençlerinin ya da hala kendini genç hisseden 80-90 kuşağının gördüğü tek tescilli dünya güzeli. Kıvır kıvır saçları, 7/24 365 gün gülen yüzü, 32 inci dişi devamlı görünen güzelimiz de o bizim. Kadın oldu, evlendi, barklandı, çoluk çocuğa karıştı. Çoktandır görmüyorduk onu. Bırakın ekranları, caddelerde, sokaklarda bile yoktu. Neyse ki dün bir AVM'de çıktı karşımıza. Şükür kavuşturana sevgili Azra. Az önce mağazada gördük seni, birilerinin doğum günü için hediye seçiyordun.
Doğum günleri biraz yoğun bu ay <laughs> bizim ailede.
Nasıl geçiyor, hemen hayırlı olsun diyelim bu arada.
Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda, güzel gidiyor. Birazcık yoğunum, birazcık koşuşturuyorum şu an. O yüzden kusura bakmayın.
Ne demek, ne kusuru? Her güzelin olur bir kusuru ama senin yok ki kusurun. Senin bir de evladımı bakıcıya teslim edemem, ben büyüteceğim. Gerekirse kariyerimi askıya alırım, çocuğuma bakarım sözün vardı. Arkasında mısın o sözün hala?
Tabii ki çalışan biri olarak tabii ki yardım gerekiyor. Ama oldukça ben olmak istiyorum. Özellikle ilk senelerde de Demir'de de öyle oldu.
Evet.
Ben ilgilenmek istiyorum. Beni ister. Ben bu kararı aldım. Bunu sorumlu taşıyorum. O yüzden benim için evet bu çok önemli.
Zor olmuyor mu peki? Bildiğimiz kadarıyla senin anan baban yurt dışında, kayınpederin kaynanan da uzaklarda.
Ama yardım almadığımız anlamına gelmiyor tabii ki. İki çalışan insanlar olarak Bu sistemde yardım almak durumundayız. Aileler de biraz uzak oturuyor bizden.
Evet.
Ha, bu arada sen söylemiyorsun ama biz aldık müjdeyi. İkinci bebek yoldaymış galiba.
İyi gidiyor. Her şey çok yolunda. Şimdi koşmam lazım çünkü okula yetişeceğim. Olur mu?
Dedi, pozunu verdi. Tam gidecekti ki bir münasebetsiz soru geldi etraftaki vatandaşlardan.
Kaç kilo aldığını sorayım ama ben.
O soru sorulmaz. Çok ayıp.
Neyse ki öfkesi bile mülayim Azra Akın'ın. Bir güzelden iki güzele geçiyoruz. Demet Şener ve Özge Ulusoy. Güzelleşmek için evlerinden git gel 86 kilometre uzakta. Köprü trafiğini de içine katarsak 5 saatlik uzaklıkta bir güzellik salonundalar.
Neden Kozyatağı'nda izleyeceksin? <laughs> Şimdi karşıdan buraya gelmemizin sebebi şu. Burada diğer mekanlardan daha farklı cihazlar olduğu için. Ben mesela özellikle bir Slim diye bir cihaz var. Hem kas çalıştırıyor hem aynı zamanda yağ yakıyor. Hani spora destek olsun diye tabii. Şimdi diyecekler ki ihtiyacınız mı var ama böyle nimetler varken niye faydalanmayalım? O cihaz da burada olduğu için onun için buraya kadar geldim. Gelmişken de tepeden tırnağa, çünkü her şey var burada. Tepeden tırnağa bir güzelleşip dönüyoruz.
Demet Şener de geçtiğimiz günlerde 46. yaşını kutlamıştı ve belli ki 46 bin bakımına gelmiş.
Peki hemen Demet Hanım, siz neler yaptırdınız? Siz?
Ben de öyle her şeyi, saçım, makyajım, öyle manikür, pedikür her şeyimiz oldu.
Demet Şener 2000'li yılların, Özge Ulusoy da 2020'lerin şöhretlerinden ama bu iki ayrı kuşağın iki ayrı güzelinin ölümüne kanka olduklarını biliyoruz.
Biz zıplıyoruz, ölümüne kankayız.
Fotoğraf çok konuşuldu.
Evet. Post paylaş.
Şey diyemeyiz, ölümüne kankayız tarzı, ayrılmaz ikili bu ara.
Yani şöyle ki ya biz artık yıllardır bu sektörün içinde olduğumuz için çok fazla insanla samimi olup arkadaş olmak çok kolay değil. Kafa dengini bulmak, güvenebileceğim bir insan bulmak. Biz iyi arkadaşız. Hani mümkün mertebede beraber vakit geçiriyoruz. O yüzden de onu paylaştık.
Kankalık dediğiniz tam olarak nedir Sayın Demet Şener?
Çok anlaşıyoruz, çok gülüyoruz, eğleniyoruz. O yüzden de bu da herhalde herkese yansıyor.
Bir kankalık durumu var o zaman diyoruz.
Bir kankalık durumu
Var,
Aynen.
var.
var, var.
Siz ikiniz birbirinizin sır küpüsünüzdür de.
Bir de böyle birbirimize şey de yaptığımız için işte mesela buraya gidiyorum sen de gel. Bak bunu aldım sen de yap.
Evet, evet.
Yani genelde kadınlar biraz böyle imtina ederler güzellik sırlarını şeylerini söylemeye.
Birlikten kuvvet var.
Bizde öyle değil. Hemen bir şey deneyince Demet bak şu var işte Özge bak var birbirimize anlatıyoruz.
Evet, evet. Doğal olmak, samimi olmak ve ben her zaman onu düşünüyorum. Kadınlar birbirini yükseltmeli. Eğer sizin ışığınız varsa başkasının parlamasından rahatsızlık duymazsınız.
Kesinlikle.
Son sorumuz Demet Şener'in güzeller kuşağından nice manken şarkıcı oldu. Mesela Ayşe Hatun Önal, mesela Tuğba Özay, Tuğba Altıntop. Bu liste uzar gider böyle. Sonu yok yani. Kestirmeden soralım soruyu. Siz Sayın Demet Şener hiç düşünmediniz mi sahnelere çıkmayı?
Biz konuşurken,
Düşünmedim ki bu zamana kadar çıkarmadım. Yoksa karşınızda olurdum herhalde.
ha bir de biz konuşurken şu an bunu sorman enteresan sesimizi duyarken.
Aa, niye, ben çok güzel bir şarkı.
Şimdi.
Hadi gelin biraz şarkı dinleyelim. Deniz Seki, yorgun ama mutlu bir popçu o.
Yorgunuz ama mutluyuz. Samsun'dan geldik ayağımızın tozuyla. Çok yorulduk, uykusuz kaldık. Bugün de Sapanca'dayız. Daha sonra Ankara'mız var, İstanbul'umuz var.
Hadi canım, ne yorgunu. Çok formda görünüyorsun. Sansasyonel özel hayatı yormamış Deniz Seki'yi sahne mi yoracak?
Çünkü çok yoğun çalışıyorsun hani uzun yollar falan yoruyor mu sizi?
Çok şükür, çok şükür. Artık alıştım ya. Kaç yıl oldu? 27-28 yıldır bu mesleği yapıyorum.
Maşallah.
Çok şükür. Bir de insanın kendi yaz bak gözlerimden göz nezlesi oldum bu arada, kusura bakmayın.
Geçmiş olsun.
Konserler dışındaki hayatı nasıl gidiyor? Hadi kibarlık yapmayalım, doğrudan soralım. Pop dünyasının en meşhur aşk kadınının aşk hayatı ne alemde? Kaç zamandır kimse yok yanında yamacında?
Konser dışında neler yapıyorsunuz?
Bir şey yapamıyorum yani. Çok izole bir hayatım var zaten. Evimdeyim, dostlarımlayım. Film seyrediyorum, kitap okuyorum, bir şeyler karalıyorum, yazıyorum falan.
Yeni albümü de çıkacakmış yakında ve öğreniyoruz ki her bir şarkısını bir başka sanatçı dostu okuyacak.
Var.
En özel parçanız hangisi?
Zor sorular sormayın. Hadi ben sahneye gidiyorum.
Ama çok zor değil.
Ayaklarınıza sağlık, buralara kadar kalkıp gelmişsiniz. Biraz üşüyorum. <laughs> Sizi öpüyorum. Hava çok serinledi. Kış erken geldi. Aslında geç geldi.
Geç geldi ama iyi geliyor galiba.
Galiba sert geliyor. Sert bir kış bizi bekliyor.
Hemen gönderiyor musunuz?
Gönderiyorum. <laughs> Ama sahneye.
Sahne.
Ben de sahneye.
Dur dur, öpme bizi. Son bir soru gelecek ama keşke gelmez olaydı.
Geçtiğimiz aylarda hani annenizi kaybettiniz
Ay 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 sus sus sus. Zaten göz nezlesiyim.
hani alışabildik mi ya da anneniz için böyle özel bir parçanız var mıydı onun için yazdığınız?
Alışılır mı ya anne kaybı?
Bunu böyle okurken ya da
Ne olur ağlatma beni.
Duygulandı. Anne acısı elbette hiçbir şeye benzemiyor. Bir kez daha başı sağ olsun güzeller güzeli Deniz'imizin. Renkli dünyada güzeller geçidi sürüyor.
Defne Hanım iyi akşamlar. Aracınız bu tarafta. Aracınız bu tarafta.
Efendim?
Aracınız bu tarafta.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Araç nerede? Ha çok <laughs> yine gidip ben başka.
Bu tarafta. Çok kaygan yerler nasıl?
Siz güzeller aleminde türünün son örneğisiniz. Sizin için Çinli bilim insanları aylardır derin araştırmalar yapıyor. Bu yaşta tek bir estetik dahi yaptırmadan nasıl oluyor da böyle genç kalabiliyor diye. Evet Defne, söyle bakalım. Çinli bilim insanları herhangi bir bulguya ulaşabildi mi?
İddialar var.
Yok yok.
Çinlilerin sizin vücut anatominizi araştıracağına dair.
Vücut anatomi değil, genetik yapısı.
Ha, genetik yapınızı araştıracağına.
Ben bununla ilgili haberlere konuştum arkadaşlar. Yeni bir haber değil.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu peki?
İlginç, çok şaşırdım ama sonra da şaşırmadım. Bekliyoruz, 2 ay içinde falan gideceğiz herhalde.
Yılbaşı da yaklaştı. Nerede sahnede olacak acaba?
Tabii ki.
Peki sahneye alacak mısınız bu yılbaşı?
Çok konuşulan bir durum. Sanatçıların en ucuzu yılbaşı gecesi 3 milyon liradan açıyor kapıyı. Rakamlar 15 milyona kadar gidiyor.
Sahne fiyatlarını nasıl değerlendirirsiniz?
Bu nasıl bir soru?
Çok faiz.
Kızdı soruya ve galiba haklı da.
Biz de bir fiyat veriyoruz. Hakkaniyetli bir fiyat verdiğimizi ben düşünüyorum. Benim 20 kişilik ekibim var. Ekonomik koşullar malum. Hakkımız neyse onu istiyoruz. Yani bu herkes de hakkı neyse onu istiyordur. Bunu fahiş olarak değerlendirmek çok göreceli bence.
Defne Samyeli çok dolu bu konuda.
Göre araba fiyatları da çok yüksek, ben de öyle söyleyeyim mesela.
Teşekkürler o zaman, sağ olun.
Yani ev kiraları yüksek, her şey yüksek, her şey çok pahalı. Onları konuşmak gerekirken sanatçıların emeklerinin parasal olarak nasıl değerlendirilmesi gerektiğini tartışmayı çok abes buluyorum.
Bizim işimiz Defne Hanım. Magazin.
Defne haklı ama gazeteciler de soruyu sormakta haklı. Taraflar birbirine karşılıklı hak vererek bitiriyor sohbeti.
Siz de haklısınız.
Ekonomiye girersek kusura bakmayın siz de.
Ben sizi çok iyi anlıyorum, haklısınız. Kolay gelsin size.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Üşümeyin, hava çok soğuk. Bu akşam maç var.
Evet. Hangi takımlısınız?
Heyecanlısınız. Ben takım tutmuyorum. Elbette bu akşam Galatasaray'ı tutuyorum.